Hakkımda o kadar büyük iftira atıyor ki. Ney mi? Ya ben Allah rızası için bana Ankara'dan bir telefon geldi. Bir savcı dedi ki Emine Hanım ne olur Cübbeli Ahmet'e ulaşın, dosyasından haberi, haberdarım. Maddi takipte yakalandı. Kadınla nikahı var. Bunu, bunu söylesin, itiraf etsin. Dini nikah yaptım desin, çıksın, bunu kendisine iletin. Hakimler beni içeri çağırdılar. Dediler ki Emine Hanım, ben dedi savcı, savcı, savcı ya da hakim. Ben dedi bir vatandaş olarak merak ediyorum. Sence Cübbeli Ahmet kadın satışından yargılanıyordu ya, kadın satışı yapar mı dedi. Ben de dedim ki asla. Ölür gene yapmaz.
Evet.
Bunun için yemin bile edebilirim. Ne olur dedim, Allah aşkınıza serbest bırakın dedim ya. Dini nikah yapmıştır, ona iddia edemem. O biraz alışkındır böyle sık nikah yapmaya. O biraz alışkındır böyle sık nikah yapmaya. O biraz alışkındır böyle sık nikah yapmaya. Dini nikah yapabilir, ona hiçbir sözüm yok. Ama böyle bir çirkin iş yapmaz. Yalvardım yakardım bırakın diye.
Şenlikoğlu ile ilgili bir takım bize göre yakışıksız laflar etti. Bu yüzden de e, Emine Hanım sıkıntı içerisine düştü e, bazı yerlerde. Niye böyle bir şey söyledi? E, hocama yakıştı mı?
Bu çok eski bir şeydir. Yani bazı vaazlarda bir bazı meseleler var. Şimdi de detaya hatırlamıyorum da giremeyeceğim. Ama sonra cezaevinde beni ziyarete geldi. İki kere ziyarete geldi. E geldi, görüştük, ettik. Ablamızdır. E ben ilmi reddiyeler falan yapabilirim. Yani ben orada kendisinden şahsi bazı şeylerden özür de diledim yani.
Ha, özür dilerim kendisinden.
He, e, ben bence kapandı.
Ha, kapandı o konu yani. Demek ki vatandaşlar bilmiyor.
E, onları bilmiyor olabilirler ama ben mektuplarımda belki yazdım bunlar işte.
Herhalde vatandaşlar bilmiyor.
Kim geldi, kim gitti, bu o mektupların o bakımdan belge şeyi taşıyor.
Diyor ki programda, saat beşten sonra geldi diyor. Kimseyi sokmazlar ya, bunu nasıl soktular? Yani ben sanki e, karanlık adamın işleriyim. Karanlıklardan izin aldım filan filan. Öyle bir şey ki hakimler diyor onu doldurmuşlar demek istiyor. Geldi bana diyor. O iftirayı kabullen dedi diyor. Yani kadın satıcılığını. Ya ben bu kadar şerefsiz olabilir miyim ya? Bu nasıl bir teklif? Delirdim yani. Delirdim ya Rabbi dedim. Ona öyle bir dert ver ki beni unutsun. Sonra bedduamı geri aldım ama kalbim almıyor yani.
İmanlı Müslüman olarak geri almam düşer. Teşekkür edeceği yerde teşekkürüne bak. Ben demişim ki sana istinad edilen suçu kabullen demişim. Hayır öyle demedim. Senin o kadınlardan biriyle nikahın var mı? Varsa doğru söyle bana dedim. Evet yaptım dedi. Evet yaptım dedi. Evet yaptım dedi. Ama doğruyu söyleyeyim. Yaptım ama boşadım dedi. Karım biliyor mu dedim. Bilmez mi dedi. Bu kadar medya yazdı dedi. O da duymuştur tabii ki dedi. Karım biliyorsa o zaman bu nikahı itiraf et dedim. Ben nikahı itiraf et dedim. Ama neyi itiraf et demişim? Kadın satıcılığını itiraf et. Ya bana bir defa hiçbir hakim, hiçbir savcı böyle bir şeyi teklif edemez. Kafasını gözünü yararım.
Ya arkadaş, ben hoca değilim diyor ama konuşuyor. Ondan sonra tabii birkaç konu var burada, özellikle çok ağrıma giden bir konu. Benim hakkımda konuşmuyor. Bana da bir şeyler etti hapis sürecinde, geldi gitti ama neyse.
Canlı yayında özür dileyeceğim demiş. Bize böyle söylendi. Bekledik bir canlı yayın, ikinciyi bekledik, üçüncüyü bekledik. Ne özür var ne bir şey. Ben dedim artık kalbime ağrı girdi sinirden. Ben artık dayanamayacağım. Avukatıma dedim derhal dava açıyorsun. Mahkemem bu dünyada bitmeyecek. Seninle ahirette de görüşeceğim. kırk yıldır ben ne hakaretlere uğradım. Hiçbir Müslümanı mahkemeye vermedim. Ama sen, sen beni bir şerefsiz gibi lanse ettin. Ben şerefsiz değilim. Gerekirse bu uğurda ölürüm. Senin benim hakkımdaki iftiranı ispatlarım ve ispatlayacağım.
Şenlikoğlu ile ilgili bir takım bize göre yakışıksız laflar etti. Bu yüzden de e, Emine Hanım sıkıntı içerisine düştü e, bazı yerlerde. Niye böyle bir şey söyledi? E, hocama yakıştı mı?
Bu çok eski bir şeydir. Yani bazı vaazlarda bir bazı meseleler var. Şimdi de detaya hatırlamıyorum da giremeyeceğim. Ama sonra cezaevinde beni ziyarete geldi. İki kere ziyarete geldi. E geldi, görüştük, ettik. Ablamızdır. E ben ilmi reddiyeler falan yapabilirim. Yani ben orada kendisinden şahsi bazı şeylerden özür de diledim yani.
Ha, özür dilerim kendisinden.
He, e, ben bence kapandı.
Ha, kapandı o konu yani. Demek ki vatandaşlar bilmiyor.
E, onları bilmiyor olabilirler ama ben mektuplarımda belki yazdım bunlar işte.
Herhalde vatandaşlar bilmiyor.
Kim geldi, kim gitti, bu o mektupların o bakımdan belge şeyi taşıyor.